Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün ilk olarak hep birlikte bir Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen, açıkçası bizleri bayağı bir şaşırtan çıkışa gideceğiz. Hatırlanacağı üzere bundan yaklaşık bir iki gün kadar önceydi. İran Devlet Televizyonu özellikle de İran'ın Suriye'den bir gecede tabiri caizse kovulması sonrasında çılgına dönmüşlerdi malumunuz. İran Devlet Televizyonu'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev saygısızca hedef alınmıştı, ağır hakaretler edilmişti. Şaşırtıcıdır ki Amerika Birleşik Devletleri'nden bir Temsilciler Meclisi üyesi olan Joe Wilson X platformu üzerinden yapmış olduğu açıklamasında Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiğidir, İran olarak Türkiye'yi karşınıza almayın çıkışı gelmişti. İlk olarak bu habere uzanacağız. Detaylar bir karşımıza gelsin. A B D Temsilciler Meclisi Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Orta Asya Alt Komitesi Başkanı Joe Wilson sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İran'ın Türkiye ve Azerbaycan'a yönelik karalayıcı açıklamalarını sert bir şekilde kınadı. Wilson yaptığı açıklamada Suriye'de ve diğer bölgelerde görüldüğü gibi NATO müttefiği Türkiye'nin Tahran'daki terör rejimine karşı kritik bir ortak olduğunu, İran'ın Türkiye karşısına alamayacağını vurguladı. Hatırlanacağı üzere İran Devlet Televizyonu geçtiğimiz akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev hakkında ağır hakaretler içeren bir etkinlik yayınlamıştı. Ha, şunu da merak ettim. Joe Wilson ismi uzun bir süreden sonra ilk defa karşımıza çıktı. Bu adam kimdir, necidir, niye Türkiye'ye destek verdi? Kıymetli dostlar, Joe Wilson'ın ben hani internette de zaten hani Amerika Birleşik Devletleri'nin o Y P G tutumu, hani Y P G destekler tutumu var ya. Mesela buna ilişkin Joe Wilson'ın hiçbir görüşü bulunmamaktaydı veyahut da Suriye'de gerçekleştirmiş olduğumuz daha önceki operasyonlarımızda işte Türkiye Suriye'ye girmesin tarzında hiçbir açıklaması olmamıştı. Yani anlayacağınız üzere Joe Wilson zaten dış politikada Türkiye'ye birazcık daha yakın olan bir isimdi. Onu belirtmek isterim. Şimdi devamında tabii e, İran'dan yine Suriye'ye yönelik çıkışlar gelmeye devam ediyor. Mesela son olarak dün İran dini lideri Ali Hamaney yapmış olduğu açıklamasında dedi ki Lübnan ve Yemen direnişin simgeleridir ve kazanacaklar. A B D bölgede aşağılanmış halde bırakılacak. Suriye şu anda A B D, Siyonist oluşum ve bölge ülkeleri tarafından işgal altında açıklamasını yapmıştı Ali Hamaney. Ne demiş? A B D, Siyonist oluşum yani İsrail ve bölge ülkeleri. Acaba Ali Hamaney'in bölge ülkelerinden kastı kimdi? Suriye'de kim var bölge ülkelerinden? E, Türkiye var. Açık bir şekilde Türkiye şu an Suriye'de işgalcidir demişti Ali Hamaney. İşte kıymetli dostlar, bu haberleri ben var ya Özellikle paylaşıyorum. Bunları görün. Gerçekten de hani e, bazen sizler de diyorsunuz ya İran neye güvenerek bu tarz çıkışlarda bulunuyor? İran'ın nüfusunun zaten büyük bir kesimi Türk değil mi? Azerbaycan Türk'ü değil mi? E, haklısınız ama illaki bir hesaplamaları vardır. Ha, baktık mevzular iyice ilerliyor mu? Siz görün. Azerbaycan Türk'ü olan bölgedeki İran'da yaşayan İran vatandaşları kardeşlerimiz eğer ki bunlar birazcık daha artık hadlerini aşmaya başlarlarsa en büyük tepkiyi İran kendi vatandaşlarından görecek. Çünkü İran'daki Türk etkisi azımsanamayacak kadar güçlü. Bunu hepimiz bilmekteyiz. E, fakat dediğim gibi öyle paldır küldür bir gecede ağlayarak İran kendi böyle güya dini mabetlerini terk edince bu şekilde çılgına döndü ve işler tersine de döndü birazcık. A B D bizi destekliyor, İran'a uyarıda bulunuyor. Türkiye'ye karışma bizim müttefiğimizdir diye. Fakat sözde Müslüman olarak bilmiş olduğumuz tırnak içerisinde İran ise Suriye'de Türkiye'ye işgalci devlet demekteydi. Bunlar önemli. Bunları paylaşmak istedim. Hemen devamında ise hep birlikte bir Yunanistan'a gideceğiz ikinci konu başlığımızda. Kıymetli dostlar, şu son birkaç gündür Yunanistan'da bambaşka bir akım başladı. Hani daha öncesinde evet Yunanlıların özellikle İstanbul'a olan ilgisini, İstanbul'a olan o işgal isteğini hepimiz bilmekteydik. Fakat son birkaç gündür özellikle de terör örgütü Y P G P K K destekçileriyle birlikte Yunanistan içerisindeki bazı nasıl diyeyim partizan gruplar şu an görmüş olduğunuz haberler ve sosyal medya paylaşımlarını yaptı. Mesela ilk olarak Yunan basınından Pentapostagma. İnternette kaos, sözde Kürt uzmanı İstanbul'da yaşayan üç milyon Kürt Rumları bekliyor diye bir başlık girmişti. Hemen parantez açayım. Burada bunların Kürt diye kastettikleri tamamıyla Y P G P K K'lı terör örgütü oluşumları, yani Kürtler değil. Onu belirtmek isterim. Hazır mısınız kıymetli dostlar gülmeye? Mesela paylaşımlar bu şekilde. Neymiş? Güçlü Yunan ordusu Konstantinopolis'i geri aldığında hiçbir Kürt size karşı savaşmayacak mı? Bunun yerinde yanınızda olacaklar. altı milyon Kürt çiçeklerle sizi bekliyor. İşte neymiş? Sözde Yunan ordusu İstanbul'a saldırdığında Kürtler de işte bunların yanında duracakmış ve İstanbul'un sözde özgürleştirme operasyonunda Kürtler bunlara destek olacakmış. Bunların kastettikleri tamamıyla Y P G P K K uzantıları, onu belirteyim tekrardan. Devamında işte neymiş? Kürt halkının iki bin yirmi beşteki tek dileği Yunan savaş filosunu Konstantinopolis'te görmek. Bu şehir sandığınızdan çok daha kolay bir şekilde geri alınacaktır. Bunu bilmenizi isteriz diye terör örgütü yandaşları sözde işte Yunanistan'daki o azınlık partizan gruplarla bu şekilde paylaşımlar yapmaktalardı. Tabi saçma sapan sosyal medya üzerinden yapay zekayla üretmiş oldukları sözde işte Ayasofya'nın önünde Yunan askerlerinin bulunmuş olduğu fotoğrafları da şu an görmektesiniz, paylaşmaktalardı. Şimdi diyebilirsiniz bunlar neden bir anda böyle celallendi? Kıymetli dostlar, aslında çok haklı sebepleri var. Bunun temel sebebi ne biliyor musunuz? Özellikle de hani biz Tik tak tik tak gün sayıyoruz ya. Ne için gün sayıyoruz? O hemen e, Güneydoğu'da sınırımızdaki terör oluşumunu alt üst etmek için gün sayıyoruz ya. Önümüzdeki günlerde artık harekatın başlayacağı söylenmekte. Gerek Münbiç hattına, gerek Rakka'ya, gerek Fırat'ın doğusuna harekat başlayacak. Bu konuda hemfikiriz. Bunlar son çırpınışları. Ne diyor biliyor musunuz Yunan basınındaki başka haberlerde? İşte eğer ki biz o bölgedeki sözde onların deyimiyle Kürtlerin bir devlet kurmasına izin veremezsek, Kürtler orada bir devlet kuramayıp Türkler onları oradan kovarlarsa sınır hattından, biz İstanbul'u daha zor alırız diyorlar. Yani bunlar kendi kafalarında diyorlar ki Kürtler orada bir devlet kuracak. Daha sonrasında biz İstanbul harekat başlattığımızda sözde e, Kürtler de o kurmuş oldukları Suriye'deki devletten hemen Türkiye'ye karşı bir operasyon başlatacak ve ayrıca İstanbul'da bulunan Y P G P K K terör örgütü destekçileri de bunlara destek verecekmiş. İşte Yunanistan'ın olası işgal planında İstanbul'u. Bunlar ne zaman gerçeklerle karşılaşacaklar? Yani aklı başında üç beş kişi var Yunan basınında. Onlar diyor işte ya biz kendimize bakalım. Türkiye eski Türkiye değil. Bırakın bu çağrılar, işte Konstantinopol'ü geri alalım çağrıları Türkiye ile aramızdaki ilişkileri bozar. Türkiye'nin yanında duran kazanır açıklamaları da yapılıyor Yunanistan'daki bazı isimler tarafından. Yani şunu belirtmek isterim. İstanbul'un sadece, bakın sadece İstanbul'un nüfusu Yunanistan'ın nüfusundan fazla. E zaten şimdi birazdan sizlere bir haber anlatacağım. Yunanların hevesini zaten açık açık bugün bile kursağında bıraktık. Nasıl mı? Sabırsızlandım. Gelin geçelim. Beni sinir etti bu Yunanlılar. Kıymetli dostlar, hep birlikte bir Irak'a gideceğiz. Irak'ın Zap bölgesinde bugün öyle bir saha kaynaklarından haber ulaştım ki, hani diyorduk ya Irak'ta bulunan Türk üslerinde Korkut Hava Savunma Sistemimiz var diye. Bugün belki de en net şekilde Korkut Hava Savunma Sistemi'nin nasıl terör örgütü P K K unsurlarına müdahale ettiğini hep birlikte gördük. Görüntüleri izlediğimde hani Korkut'u gerçekten de yapmışız be dedim ve yapanlara çok ama çok teşekkür ettim. Video bu karşımıza gelsin. Zaten video izledikten sonra yemin ediyorum tüyleriniz diken diken olacak. Daha sonrasında farklı şekilde konuları yorumlayacağım. İşte var ya, bu izlemiş olduğunuz videonun büyük konuşmuyorum, bakın dünyada eşi benzeri yok. Ukrayna-Rusya savaşındaki bin bir drone görüntülerini her gün ben sosyal medyada izliyorum. Gerek Rus tarafı gerek Ukraynalılar hiçbir şekilde havada uçan dronlara doğru düzgün müdahale edemiyorlar. Ellerindeki piyade tüfekleriyle veyahut da makineli uçak savarlarla yalan yanlış binlerce mermi harcıyorlar. Fakat yine o dronları durduramıyorlar. Atış sesine dikkat ettiniz mi?
İlk atışta Y P G P K K'nın drone'u hemen güm. Yani kıymetli dostlar, bu ne demek? O kadar güzel bir hava savunma sistemi yapmışız ki özellikle de kamikaze insansız hava araçlarına yönelik gerçekten de ne kadar gurur duysak az. Dünyada Korkut sisteminin eşi benzeri yok desem pek de abartmış olmam. Fark ettiniz değil mi videodaki rahatlığı? Yani normalde ne beklersiniz? Yahu ilk atış gerçekleşti. Mübarek bari işte bir iki atış mermi ıskala, yok. İlk atıştan sonra hemen drone'a, özellikle de parçacıklı mühimmatlar varır varmaz hemen insansız hava aracı havada imha oluyor. Türk savunma sanayisinin gelmiş olduğu nokta bu. Devamında mesela Yunanlılar önceki günlerde de şu tarz haberler yapmaktaydı. Biz işte adalarımızı Türklerden korumak istiyorsak şu an Türklerle baktığımızda öyle uçaklarla, öyle işte deniz gücüyle falan biz Türklerle mücadele edemeyiz. E ne yapacağız? Biz Türklere karşı özellikle de hani şu an dünyada şöyle bir algı var ya, birazcık daha savaş durumunda güçsüz olan devlet hemen kamikaze yatırımı yapıyor. Niye? Karşısındaki güçlü devlete yönelik daha ucuz yoldan pratik zarar verme derdine düşüyor. İşte Yunanlar da diyordu ki biz işte Ege'deki adalarımızda altmış beş yaş üstünde yaşlılar yaşıyor. Bu adamlar seçkin Türk komandolarıyla karşılaştığında ne yapacaklar? Hiçbir şey yapamazlar. Bari bu adamlara işte joystick verelim, drone kullanımını öğretelim. Bu adamlar olası Türk harekatında işte Türklere karşı drone kullansın demektelerdi. Fakat görmüş olacağınız üzere sadece bir tane Korkut bile zaten Adalar Denizi'ni duman etmeye yetecek. Vallahi ben söylemiyorum, bizzat sahadan çekilen allı felli görüntü bu şekildeydi. Yani kıymetli dostlar, onlar yazıp çizsinler, onlar saçma sapan İstanbul hayalleri kura dursunlar. Fakat gerçekler sahada hiç de öyle değil. Devamında da diyebilirsiniz, Kaan bu Y P G P K K dronları nereden buldu, nasıl uçuruyor? Kıymetli dostlar, cevabı çok basit. İranlılar mesela zaten Amerika'yı işte Batı'yı saymıyorum. İranlılar son dönemlerde e, Suriye'de yaşadığı büyük hezimetin hırsını kimden almaya çalışacak? Zaten Hamaney dün demiş Türkiye işgalcidir, bizden almaya çalışacak. Yani açık bir şekilde İran özellikle şu son dönemde A B D dışında Y P G P K K'ya insansız hava aracı desteği veren ülkelerin başında gelmekte. Ve ayrıca görmüş olacağınız üzere mesela Y P G P K K destekçileri tüm dünyadaki terör destekçilerinden de bu şekilde insansız hava aracı bağışlayın diye kampanyalar düzenlemekte. Fakat şükürler olsun ki isterse bin değil on bin insansız hava aracıyla saldırsınlar. Korkut sistemimiz yani o kadar mükemmel bir sistem yapmışız ki yani hiçbir şekilde hiçbir saldırı bizim gözümüzü artık korkutamaz. Daha durun siz, bilinmedik ne sistemler var. Yani Ahmet Akyol geçen kırk tane aktif duyurulmayan projeler var diyordu.
İnanabiliyor musunuz? Yani daha bunlar şu an sahada aktif. Korkut yani ben diyeyim yedi sekiz senedir zaten piyasada olan bir şey. yedi sekiz senedir neler neler geliştirildi. Ben daha fazla dillendirmeyeyim ama yani siz artık bir düşünün. Korkut'un videosu bugün karşıma düşer düşmez bu videoyu hemen çekmek istedim ve sizlerle bugünün gelişmelerini elimden geldiğince paylaştım. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. O zaman ne diyelim? Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdiden kandiliniz de mübarek olsun. Herkese iyi günler.